İyi akşamlar. Dünya Kupası'nı, Katar'daki Dünya Kupası'nı izliyorum. Dün çok güzel bir haber vardı ve Facebook'umda da yayınladım. Japon seyircilerin statta bulundukları tribünü temizlemeleriydi bu. Temizleyip poşetlere koyuyorlar. Temizliğini yapıyorlar. Bugün de Güney Kore ile şeyin maçı vardı. Portekiz'in. Güney Kore Portekiz bir sürpriz yaptı. Portekiz'i yendi. Diğer grupta da lehlerine bir sonuç çıkınca ilk 16'ya Güney Kore çıktı. Tabii biz artık böyle gerçek duygularla ağlayan sporcuları da göremez olduk. İnandırıcı hareketlere biraz şeyiz, yabancıyız yani. Hüngür hüngür ağladılar. Nasıl bir inançları var, nasıl hazırlanmışlar, nasıl bir birbirlerine bağlılıkları var. İnsan bu duyguları özlem duyuyor. İstanbul'da bir zamanlar boks maçları vardı. Kübalılarmış. İndince bir şeyler söylüyorlar. Biz tabii ne diyor bu filan diye dedik. Castro için diyor. İşaret yapıyorlar Castro için. Bizim sporcularımızın öyle bir duygusu şartlar oluşturmuyor. O tür duyguları şartlar oluşturmuyor. Şimdi tabii şartların oluşması için biraz onurlu davranışlar sergilenmesi lazım. Şimdi mesela biz neden futbol Katar'da değiliz ya? Ne kadar Afrika'nın ülkesi varsa, Gana olsun, Ekvator olsun, Fas'ıdır yani saymayayım şimdi de yani biz niye yokuz? İran. Oraya gidemediğin zaman başarısızlık kabul edilsin diyemem. Yani şartlı bir görevlendirme doğru olmaz. Mesela Futbol Federasyonu Başkanı, spordan sorumlu bakan, Futbol Federasyonu Başkanı, bunlar başarısız, buraya gidemedikleri takdirde görevlerini bıraksınlar diye bir madde konulmasından yana değilim ama bu insanlar da bir onurlu davranış şey yapsınlar yani. Onuru karıştırmayayım. Onurla ilgili değil belki bu, bilmiyorum da yani. Bir bırakmasını bilsinler yani. Kendilerini bir başarısız adetsinler. Benim başında bulunduğum takım gidemedi diye bir İstifa etsinler yani. Biz artık başarıdan daha çok bu tür davranışların özlemini çekiyoruz. Şimdi bu videoyu yapma sebebim şu. Güney Kore. Şimdi Urla'da Bilsem okullarının toplantılarına ben gidiyordum. Bu Arkas'la birleşti Bilsem. İşte ilk Torasan'daydı. Arkas'a geçti. Oranın bir müdürü. Ben tanımıyorum. Toplantıda çıktı. Milli Eğitim'in yaptığı bu tür toplantıların içerisinde bir iki tanedir benim bana faydası olan yani. Hadi 3 olsun. Fazla çıkmaz. Şimdi bu çocuk tanımıyorum. Yani çocuk dediğim Arkas'ın müdüründen bahsediyorum. 3-4 yıl önceki müdür. Şey anlatıyor. Diyor ki biz diyor Güney Kore'ye gittik diyor. Şimdi Güney Kore bu arada işte BTS diye şarkı grupları var. Ondan sonra Pink, pembe bir tane daha var. Duyuyoruz. Her yerden hayatımızı işgal etmeye başladı. Küçücük bir ülke. Şimdi bizdeki üzüm hoşafı gibi onlarda da buğday suyu galiba. Ya arpa ya buğday. Buğday kalmış aklıma. Oraya gidenlere bunlar buğday suyu içiriyorlarmış. Çok pis bir şeymiş bu. Ama bunu geleneksel olarak mırra gibi bizim diyeyim, içiriyorlarmış. Bütün devlet büyüklerine, devlet gelen giren yani sınırdan giren herkese bir sebeple içiriyorlarmış bunu. Bunun anlamı şuymuş yani bak biz bununla ayakta kaldık. Yok oluyorduk. Bunu içerek kurtardık kendimizi. Anlamı bunun bu. Savaştan çıkmışlar bitikler. Türkiye'nin aşağı yukarı 8'de 1 yüz ölçümüne sahip. Yarıya kadar işte 45 50 milyon civarında da nüfusları var. Şimdi bunlar düşünmüşler. Demişler ki hiçbir şeyimiz yok. Ne toprağımız var, ne zenginliklerimiz var, yeraltı, yerüstü, denizlerimiz verimli değil. Ne yapalım demişler. Biz nasıl ayakta kalacağız? Demişler ki tek bir kaynağımız var, çocuklarımız. Çocuklarımız deyip çocuklarını dışarıya göndermişler. Gelenlerin içerisinden bir daha sonra göndermişler. Ve bugün işte Kia, Samsung, Hyundai, iki tane gemi aldık. Hava gazı, doğal gaz arıyoruz. Petrol arama gemisi. Güney Kore'den geldi. Bu küçücük ülkeden geldi.
Yangın söndürme uçağı geldi. Birkaç tane. Onlar da Kore'den geldi. Ve bu Kore, bunlar biz Dünya Şampiyonası 2003 yılında mıydı neydi işte. Bize çok büyük bir ev sahipliği yapmışlardı. Çok büyük böyle dostluk göstermişlerdi. O zaman galiba bunlar ilk başladılar. Yani ilk defa dünya kupalarına gitmeye. Adamlar işte 20 yıl sonra şeyi yenerek, Portekiz'i de yenerek ilk 16'ya girdiler. Yani şunu demek istiyorum. Plan denilen bir şey var. Yani. Planlı. Planlı. Ve bizim Cumhuriyet dönemimizi andıran bir olay bu. Markaların çıkması, sanayinin oluşması, eğitimin kalkınması. Şimdi bu Mayıs ayında Ankara'da bir organizasyon var. O organizasyonda bizim hocamızın bir hocası var. Emrullah Sultan diye. Belki orada bunu biraz giriş yapacağım. Bunu anlatacağım. Bana o dedi ki kendisi Fransa'da polislik falan yapmış. Rus asıllı bir adam. Amerika'ya falan gitmiş. Amerika'da bir arya sanatçısıyla evlenmiş falan. Şey dedi bana, yani bunlara herhalde yurt dışındaki yabancılara bir hak verilmiş. Ne şimdiki yurdun Amerika ne menşein Rusya. O zaman cadı avı var. Soğuk Savaş dönemi. Bunlara herhalde bir hak verilmiş, denmiş ki ne Rusya ne Amerika. Üçüncü bir dünya ülkesinde yaşam hakkı. Tam emin değilim, böyle bir şeyler anlattı bana kendisi ve hayatımın en büyük kazığını dedi Mustafa Kemal Atatürk'ten yedim ben dedi. En büyük kazığı dedi. Tabii neden bile diyemedik. Bekledik konuşmasının devamını nasıl getirecek diye. Bunu birkaç defa da anlattı bana ama. Dedi ki işte 1 lira 2 dolar. Hatta bunalım burhan zamanlarında, ekonomik buhran zamanlarında 29'larda 1 lira 100 dolara kadar değer kazanmış yani. Neyse işte uçaklarını yapan ülke, sanayisini kuran ülke, eğitimde ya bir sürü 15 yıl Atatürk neler sığdırmış. Biz dedi Atatürk'ün ülkesi diye dedi Türkiye'yi yazdık, geldik buraya dedi. Tabi reklamları seyretmiş orada. VTR'yi seyretmiş. Asıl sinemaya düşünce burada adam bin pişmandı yani. Bin pişmandı yani.
Çok büyük bir hocaydı mesela. Değerini bilemedik. Sonra 81 yılında katarakt ameliyatı oldu. Biz onu gönderdik şeye. Amerika'ya ölmeye gitti. Artık dedi oraya gidiyorum dedi. Neyse yani şunu demek istiyorum. Bizlerin yaşaması gereken şeyleri, bizlerin yaşaması ve biz bugün imrenerek bakmamalıydık şeye, Güney Kore'ye. Onlar bizden gördüler birçok şeyi. Onlar yokken biz vardık. Almanya'yı biz dirilttik. Ama biz bir türlü kendimizi diriltemedik, büyütemedik. Böyle bir sömürge ülkesi, 3. dünya ülkesi olarak kaldık. Evet. Yani başkalarının zaferlerine mutlu olunur mu? Güney Kore'yi iş edindim kendime. Güney Kore'nin zaferine seviniyorum. Japonya'nın yaptığı bu örnek davranışla mutlu oluyorum. Onlar bizde görmeli. Onlar bizden örnek almalı. Evet, bu böyle bir karışık duygu karışıklığını sizle paylaşmak istedim. Hadi iyi akşamlar.